Selam arkadaşlar. Bugün ekmek yapımını öğreneceğiz. Marketlere gidiyorsunuz, fırınlara gidiyorsunuz. Abi bir iki ekmek ver diyorsunuz, afiyetle yiyorsunuz. Ama o ekmeğin nasıl yapıldığını çoğu insanlar bilmiyor. Hangi zahmetleri çekiyordur yapan arkadaşlar. Bugün de ekmek yapımını öğreneceğiz. Ustamızı tanıyoruz öncelikle.
Ben Recai Kaya, 2003'ten beri bu sektördeyiz. 8 senedir aynı iş yerinde çalıştırıyoruz abimizle beraber.
Aile şirketi diyelim.
Aile şirketi aynen abi.
Evet. Ya şimdi böyle geliyoruz marketten, fırından ekmek alıyoruz.
Evet.
2 dakikada bitiriyoruz ama gördüğüm kadarıyla en az 3 saatlik bir mazisi var bunun da.
Aynen abi. Var abi var.
Sabah en erken kaçta başlıyorsunuz?
3 gibi falan, 3 gibi geliyoruz.
Sabah 3'te geliyorsunuz.
3'te geliyoruz. Çünkü, aynen.
İşte görüyorsun değil mi? Her şeyin bir zorluğu var.
Aynen abi.
Günde kaç defa ekmek yapıyorsunuz?
4 defa abi.
4 defa ekmek yapıyorsunuz değil mi?
4 defa. Evet.
4. Ya şimdi ekmek derken arkadaşlar bunun halkalısı var, pidesi var, uzun uzun pidesi var, yoğurtmacımız var, çarşı ekmeği var.
Ekmeği. Evet. Çarşı ekmeği var. Yoğurtmaç var.
Ya bayağı hepsini yapıyorsunuz değil mi?
Köy somunu var. Tam buğday var.
Ama ağırlıkta giden pideyle halka mı oluyor?
Yapıyoruz evet. Pide ile ekmek.
Pideyle.
Pide halkalı.
Evet.
Normal ekmek. Çarşı ekmeği dediğimiz. Fırıncıda.
Ne yapıyoruz? Önce sen bir kendini tanıt. Şöyle bir.
Ben Hasan Kaya.
Hasan Kaya. Evet. Şimdi ilk başlangıçta ne yapıyoruz? Ekmeğe başlarken
Hamur yoğuruyoruz önce.
önce hamuru yoğuruyoruz değil mi?
Evet.
Sizin işiniz ya. Önceden eskiden annemler elde yoğuruyordu.
Eskiden de o.
Eskiden değil mi? Evet.
Nerede o günler?
Nerede günler değil mi? Şimdi bunu belli bir kıvama gelene kadar makine bunu karıştırıyor.
Evet.
Evet, şimdi siz anlatın, ben de dinlerim.
Öncelikle unumuzu döküyoruz. Kazana döktükten sonra bir fitilimizi alıyoruz.
Evet.
Daha sonra üzerine buz ekleme yapıyoruz. Ki hamur sıcakta yanmasın diye.
Anladım. O koyduğumuz su soğuk su değil mi abi?
Tabii. Bu şekilde en az 40-45 dakika dönüyor zaten.
40-45 dakika dönmesi gerekiyor. Anladım.
Daha sonra yumuşaklığını ayarlıyoruz hamurun.
Kıvamına gelene kadar.
Aynen, kıvamına göre tekrardan su veriyoruz. Ve teknemizi atıyoruz. Yoğurduktan sonra.
Anladım.
Bu hamurun ilk hali.
Hamurun ilk hali bu değil mi?
Aynen. İsmine fitil diyoruz. Hamur değil aslında. Fitil diyoruz.
Fitil.
Aynen.
Bu hali fitil oluyor.
Evet.
Tam kıvamına geldikten sonra hamur haline geliyor değil mi?
Sonra aynen.
Anladım.
O şekilde.
Hamurun ilk aşaması fitil diyoruz buna. Hamur tam kıvamına geldikten sonra hamur halini alıyor. Fitilden sonra hamur, hamurdan sonra da ekmek halini alıyor. Doğal olarak.
Bu buz değil mi?
Evet.
Buzun anlamı ne?
Havanın sıcaklığında hamurun yanmaması için, ısınmaması için.
Anladım. Bak ben bunu bilmiyordum. Yani
Bunu herkes bilmez zaten.
evet, hava çok sıcak olduğu için hamurun yanmaması için değil mi?
Evet, yanmaması.
Ve içerisine buz koyuyor arkadaşlarımız ve buzla soğuk kalıyor.
Evet, soğuması için.
Anladım. Koyarken de zaten buzlu su koyduk, soğuk su. Yani sıcak su kullanılmıyor hamura.
Evet.
Evet, soğuk suyla ve buzlu suyla kıvamına getireceğiz bunu. Ve bu böylece 45 dakika dönecek.
Tabii.
Evet, 45 dakika sonra görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi buzlar hala içerisinde ve bu buzlar hem hamurun çok ısınmamasını hem de kıvamını sağlıyor. Hamurun tam kıvamına gelmesini bu buzlar sağlıyor. Sakın evde denemeyin, başaramazsınız, ona göre söyleyeyim yani.
<laughs> Yani.
Hamurumuz yavaş yavaş kıvamına gelmeye başladı.
Buzlar eridi.
Değil mi? Buzlarımız eridi. Gördüğünüz gibi şu an tam hamur kıvamını almaya başladı yavaş yavaş. Evet ustam, şu an hamur kıvamına geldi mi dersin?
Evet, geldi abi.
Bundan sonraki aşamamız ne?
Hamura suyunu yedikten sonra dinlendirme teknesine atacağız. 10 dakika dinledikten sonra çevireceğiz. Yumak haline getireceğiz.
Önce dinlendireceğiz değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz kıvamına geldi. Hamuru biraz dinlenmeye bıraktıktan sonra keseceğiz. Ve hamuru kesiyoruz gördüğünüz gibi ve dinlenmesi için buraya koyuyoruz. Ve burada hamur dinlenecek kıvamını alana kadar. Gördüğünüz gibi. Yani bu iş sadece yemekle olmuyor. Yani hangi aşamadan geçtiğini görüyoruz. Evet, ve hamurlarımızı buraya hepsini attıktan sonra hamurun burada belli bir süre dinlenmesi gerekiyor. Hamurumuz şu an dinlendi. Şu anda gramajını hazırlayıp ve yuvarlamak üzere hazır sayılır.
Hale geldi.
Evet ustam, hamurumuz 15-20 dakika dinlendi.
Evet.
Kıvamına geldi. Şimdi gramajını ayarlıyoruz. Ondan sonra yuvarlıyoruz değil mi?
Evet. Yumak haline getirip
Evet, gördüğünüz gibi Harun ustamız ayarlıyor gramajını tamı tamına.
dinlendirdiğini alıyoruz.
Tam yani eli de öyle düzgün ki anında gramajı yakalıyor yani gördüğünüz gibi. Süper.
Yıllarını vermiş ustalarımız var.
Evet. Ve böyle gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Evet ustam, bundan sonraki aşamamız ne?
Hamurun yuvarlama ustasını bekliyoruz şu anda.
Allah izin verirse.
<laughs> Allah izin verirse gelecek, yuvarlamaya başlayacak.
Öyle mi diyoruz?
Dinlendirmek için pasalarımızı alacağız.
Evet. Şu anda hem... Evet arkadaşlar.
Evet, ustamız da geldi.
Aşama aşama aşama. Evet ustamız ekmeği şu an yuvarlıyor değil mi?
Evet.
Evet. Oo. İkişer tane birden hem de.
Ustamız 15 yıllık tecrübesiyle konuşturuyor kendisini.
Vay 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 vay. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Ustamız iki eliyle birden hamuru yuvarlıyor. Ve oradan sonra da böyle de dinlendirmeye alıyoruz.
Dinlendirme pasalarını alıyoruz.
Bir daha dinlenecek değil mi? Böyle yuvarlandıktan sonra bir daha dinleniyor.
Tabii bir saat dinleniyor.
Ondan sonra bir saat.
Aynen.
Evet, bir saat dinlendikten sonra pişmeye hazır. Ustam yapıyor. Ya bir de şey diyorlardı hani bu elin hamuruyla kadın işine karışma diye ama fırında çalışanların hepsi erkekler genellikle.
Evet, onu tam tersini söylemişler.
Tersini söylüyorlar değil mi?
Evet.
Yani ben hiç...
Aslında erkeğin işine karışmayacaklar.
Değil mi?
Tabii canım.
Yani ben genellikle fırında çalışan hiçbir bayan görmedim böyle sizin gibi hamur açan. Gene erkekler yapıyor.
Evet.
Ama söze gelirsen elin hamuruyla kadın işine karışma diyorlar.
Evet.
Ama aslında bu lafı bayanlara söylemek gerek biliyorsunuz. Fırınların hepsinde yani fırından marketten aldığınız ekmekleri yapanın %99,9'u erkek.
Evet.
Yüzde ne? Belki bir tane kadın çıkar. Hakkını yemeyelim onların da değil mi?
Aynen.
Tabii.
O önceden de bayanların çalışması.
Değil mi? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumuz aşama aşama yoğurmasından, dinlendirmesine, yuvarlamasından, ikinci dinlendirmesine, pişirmesine kadar her şeyi detayıyla gördük. Değil mi?
Evet.
Yani bundan sonra bu ekmekleri de afiyetle yiyeceğiz.
Kolay zannediyorlar ama o ekmeğin yapımı 3 saat sürüyor.
Evet. Değil mi? Evet.
Evet.
Yani böyle biz 2 dakikada yiyip bitiriyoruz ama bir ekmeğin aşaması başlangıçtan pişmeye kadar 3 saat sürüyor.
Evet. Evet.
Bakın bakın bakın. Ekmekçiler kralı Harun kardeşimi görüyorsunuz değil mi? Harun'un eli o kadar ayarlı ki bak kestiğinde anında gramajı yakalıyor vallahi. Hiç af yok. Kaç gram bu ekmekler?
450.
450 dedi Harun ustam. Tamam. Bu yakışıklı da benim ustam olacak. Değil mi Harun?
Evet.
Evet.
Genç ustamız gramajını ayarlıyor. İkinci ustamız yuvarlamasını yapıyor. Üçüncü ustamız da dizmesiyle ilgileniyor. Ve ben de çekimle uğraşıyorum.
Evet. 15 yıldır tecrübemizi <laughs> 15 yıldır tecrübemizi konuşturuyoruz burada.
Yani ben de bir şeyler yapıyorum yani. Yani.
Ustamız da yapıyor.
Ve bunları dinlendirmeye alıyoruz.
Alıyoruz, evet.
Alıyoruz. Evet. Vay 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 vay.
Dinlendirme arabalarına da koyuyoruz.
Evet. Ve şu an dinlenecek. Şu an hamurlarımızı dinlenmeye bıraktık. Dinlendikten sonra pişirmeye geçeceğiz.
Yok, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, biraz önce fırında yaptığımız sebze yemeği. Şu anda yemek molasındayız. Arkadaşlarımız afiyetle yemeğini yiyecekler. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ondan sonra bak ustam söyledik ve kestiğimiz hamurları pişirmeye başlıyoruz.
Kestiğimiz hamuru pişirmeye başlıyoruz.
Evet. Afiyet olsun.
Kaldığımız yerden devam.
Sağ olasın.
Her şey sizin için.
YouTube. Adil geziyor.
Adil geziyor.
Evet, hamurlarımız dinlendikten sonra pişmeye hazır hale geliyor. Ve burada da evet, biri getiriyor, birisi de hazırlıyor. Gördüğünüz gibi halkalı pidelerimiz pişmeye hazır hale geliyor.
Evet.
Ustamız da karşıda, ateşin karşısında pişiriyor. Evet, hamur yoğrulduktan sonra böyle kalıplar halinde belli gramajda değil mi?
Evet.
Evet, belli gramajda yapıyor ve daha sonra arkadaşlarımız bunu işleyerek ekmek haline getiriyor. Kaç çeşit ekmek yapıyoruz abi burada?
Abi burada kaç çeşit?
Pide, halkalı, somun değil mi herhalde?
Evet, normal ekmek.
Normal ekmek.
Ve somun çeşitleri var. Yağlı var.
Yoğurtmacımız var. Turhala özgü yoğurtmacımız var.
Turhala özgü yoğurtmaç değil mi?
Hala.
Evet. Evet. Evet, şimdi ekmek hazır. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Ve burada da Turhala özgü yoğurtmaç. Bunlar cevizli oluyor değil mi?
Evet, cevizli ve haşhaşlı.
Cevizli ve haşhaşlı Turhala özgü yoğurtmaç ekmeklerimiz. Şimdi size bir de ekmeğin şöyle fırının içerisinde pişmesini göstereyim değil mi ustam?
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam hakiki odun ateşinde, yani öyle gaz falan kullanma yok. Hakiki odun ateşinde ekmeğimizi pişiriyoruz.
Evet.
Yani sadece bu ekmeği yemekle bitmiyor değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ekmeği yeme haline gelene kadar bin bir türlü aşamadan geçiyor.
Yoğurduğumuz hamurlar kıvamına geldikten sonra bu hale geliyor. Bir taraftan yapıp fırına atıyoruz. Bir taraftan da pişenleri çıkarıyoruz değil mi ustam?
Aynen abi.
Aynen öyle yapıyoruz. Biraz önce yaptığımız halkalı ekmekler.
Adil geziyor.
Evet, Adil Geziyor YouTube kanalımızda taze taze ekmek yapımını görüyoruz arkadaşlar.
1 lira ver. Vereyim.
Ya ona git.
Zorluğu ve kolayını, yazın, kışın. Ben mesela biraz terledim bugün. <laughs>
<laughs> Bu işin zorluğu gece erken kalkması.
Erken kalk, sabah değil mi?
Tabii.
Sabah erken kalkıyoruz.
Tabii canım. Gece her adam kolay kolay erken kalkmaz. Gece bir yarısı kalktığımız için biraz zor ama Allah'a çok şükürler olsun.
Zor değil mi?
Her şeyimizi bu meslek sahibinden kazandık.
Ya aslında ben sabah erken gelecektim de gece 3 deyince biraz tırstım. <laughs> Dedim öğlen, ben en iyisi dedim öğlen seferine yetişeyim daha iyi.
Evet.
<laughs> Evet, kışın biraz daha soğuk oluyor değil mi herhalde?
Kışın tabii soğuk olduğu için biraz daha etkiliyor bizi.
Etkiliyor.
Tabii.
Peki ekmek kışın mı daha fazla satılıyor, yazın mı?
Yazın tabii. Dışarıdan bizim millet dışarıdan çok geldiği için gurbetçilerimiz, evet, gurbetçi daha çok burada.
Evet, pikniğe falan giden de oluyor değil mi? Evet, yabancılar, doğru doğru. Ekmek fiyatları, un fiyatları etkiliyor değil mi?
Tabii normalde herkes etkiliyor şu anda da ekmeğe zam geldikçe satışlarda biraz daha düşme oluyor.
Hem sizi hem alıcıyı. Düşüyor değil mi?
Evet.
Yani 4 tane alan 3 tane alıyor. Öyle oluyor değil mi?
Tabii.
Yani yemeden bile kısıyoruz.
Aynen öyle. Tabii abi.
Ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Kaderin gözü kör olsun diyelim.
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Evet abi, başka bir söyleyeceğimiz neler var?
Başka söyleyeceğimiz
Bu Turhal'ın bu merkez caminin karşısında arkadaşlar, eğer şey yaparsanız fırın ismini falan sen söyle.
evet. Öz Merkez Pide Fırını.
Öz Merkez Pide Fırına gelirseniz pidemizden yoğurtmacımıza, köy ekmeğimizden halkamıza, uzun pidemizden somunumuza, her türlü şeyi burada bilebilirsiniz diyorum.
Evet, kaliteli ekmek ve pidelerimizi. Evet. Evet. Kendi mamullerimiz olduğu için biraz daha kaliteli yapmaya çalışıyoruz.
Evet, zaten biz babam da devamlı buradan alırız zaten.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, biz ekmeğimizi yapmaya devam ediyoruz. Bu ekmeğin üzerine ne sürüyorsunuz ha?
Bunun üstüne malis sürüyoruz.
Şu sürdüğünüz
Un ellesi diyoruz.
un ellesi.
Evet.
He, anladım. Bu biraz üzerini biraz daha kızarması için değil mi?
Evet, kızarması için. Evet.
Evet, şöyle bir göstereyim yakından arkadaşlar. Gördüğünüz gibi un ellesi. Bu halka ekmeğin üzerine ve pidelere sürdüğümüz zaman kızarması daha kolay oluyor.
Evet.
Bir tarafta yapan, pişiren, kızartan arkadaşlarımız var. Bir tarafta bu arkadaşımız da bu sadece parayla ilgileniyor. Bu satıp parayı alıyor.
Nakit.
Değil mi? He, burada en iyi iş buranın işi. Para.
Nakit iş.
Nakit iş değil mi? Gördüğünüz her türlü ekmek somunlarımızdan aldığımızda bunlar da Trabzon ekmeği oluyor değil mi?
Köy ekmeği, eşki mayalı.
Köy ekmeği, ekşi mayalı ekmek. Evet.
Tam buğday yağımız.
Bunlar da piştikten sonra müşterinin hizmetine sunuyoruz. Gördüğünüz gibi her şey raflarda hazır. Evet, bu da ekmekçiler kralımız.
Çırağımız.
Değil mi? Ekmekçiler kralı Harun. Bunlar da dediğim gibi Tokat yöremize ait hem haşhaşlı hem de cevizli yoğurtmaç. Bu sadece Tokat bölgesinde var değil mi?
Sadece Turhal.
Evet, sadece Turhal.
Turhal'da.
Sadece Turhal'ımıza ait yoğurtmacımız arkadaşlar. Cevizli ve haşhaşlı. 5 tane arkadaşımız burada sabah gece gündüz çalışıyor. Bu da biraz önce hamurumuzu yoğuran arkadaşımız. Şimdi yani ekmek öyle bakkala, markete, fırına gidip de abi bir ekmek ver deyip yemeye benzemiyor biliyorsunuz. Bunun bin bir türlü zahmeti var. Bak gördüğünüz gibi arkadaşım bak ne güzel yağlıyor, cilalıyor.
Bir ekmek 3 saat oluyor.
Yani bir ekmek 3 saat değil mi? Yani bir ekmeği hazırlaması 3 saat oluyor diyor abimiz de gördüğünüz gibi ateşin karşısında. Hele kışın iyi de yazın ateşin karşısında biraz da zor olmuyor mu usta?
Aynen öyle vallahi. Yazın da soğuk oluyor abi aslında.
Öyle mi diyorsun?
Eyvallah.
Ya. Fırının önünden çıktı mı da üşüyorsun.
Aynen vallahi.
Aynen öyle.
Güzel. Görüşürüz. Hmm. Sen haftalarını da çek. Al Harun bunları. Pideleri.
Ekmekler piştikten sonra gördüğünüz gibi yoğurtmacımızdan ekmeğimize kadar sergiliyoruz ve satışa hazır. Arkadaşlar şu an gördüğümüz Turhal'a özgü yoğurtmaç. Şu renkli gördüğümüz haşhaşlı, şu beyaz olan da cevizli. Bu sadece Tokat Turhal yöresinde vardır.
Evet.
Buna yoğurtmaç diyoruz. Ve şimdi yoğurtmaçın açılışını, yapılışını size böyle tek tek göstereceğim. Gördüğünüz gibi Turhal'a özgü yoğurtmaçlarımız şu anda işlemeye hazır.
Evet.
Değil mi ustam?
Aynen abi.
Evet ve başlıyoruz. Yoğurtmaçımızın açılma anını çekiyoruz. Bunlar haşhaşlı yoğurtmaçlarımız.
Evet.
Bu renkli olanlar haşhaşlı, beyaz olanlar da cevizli. Ben cevizliyi daha fazla seviyorum.
Evet, haşhaşlı yoğurtmaçlarımız şu anda pişmeye hazır. Evet, sıra cevizli yoğurtmaçlara geldi. Bunun neden yoğurtmaç diyorlar bunun ismine?
Yağ ile yoğrulduğu için abi.
Yayla.
Yağ ile
Paket yağ ile.
Ha, paket yağıyla olduğu için yoğurtmaç diyorsunuz. Anladım. Bazı yerde yağlı falan diyorlar değil mi herhalde?
kete diyorlar, yağlı diyorlar.
Kete diyorlar, yağlı diyorlar, evet. Yöre yöre değişiyor.
Köylerde kete diyorlar.
Ve bunun üzerine de sürdüğümüz yumurta sarısı mı?
Yumurta.
Hepsi.
Hepsi beraber karıştırıyoruz.
Evet.
Ve üzerine kızarması içerisinde yumurta sürüyoruz ve onun üzerine de susam döküyoruz değil mi?
Evet.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi bununla da çiziyor.
Çiziyoruz üstüne. Kabarmasın diye.
Kabarması için hem de güzel desen vermiş oluyoruz değil mi?
Evet.
Hem kabarmasını önlüyor hem de görüntü güzel oluyor.
Evet. Bir de üstüne susam atıyoruz.
Ve üzerine susam. Evet. Gördüğünüz gibi yoğurtmaçlarımız pişmeye hazır. Açtık. Üzerine yumurtalarımızı sürdük.
Yumurta, susam.
Onun üzerine de susamımızı ektik. Çiziklerini yaptık. Güzel desenini verdik. Ve şu anda pişirme aşamasına geleceğiz. Piştikten sonra da afiyetle yiyeceğiz. Pişme aşamasındayız. Ustamız aldı, fırına atıyor. Bunun pişme süresi ne kadar ustam tahminen?
10 dakika.
10 dakika falan pişirdikten sonra yoğurtmaçlarımız yemeğe hazır.
Evet.
Ve böylece ekmeklerimizi vitrinde sergiliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an yoğurtmaçlarımızı fırından çıkarıyoruz. Şu an hazır.
Haşhaşlıları şeye koy.
Evet, haşhaşlı ve cevizli yoğurtmaçlarımız yemeğe hazır. Ve altını temizledikten sonra bunları böyle hafif soğuması için dinlenmeye bırakıyoruz. Ve şu an yoğurtmaçın sıcak olduğu için paketleme halinde gösterelim. Turhal'a özel yoğurtmaçlarımız.
Güle güle afiyet abla.
Kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Güle güle abla, güle güle.
Bu arkadaşımız sonradan görme olduğu için ancak bunu gösterebiliyor.
Evet arkadaşlar,
Tam takır para hazır.
Harun ekmeği gösterme ki daha da.
gördüğünüz gibi şimdi herkes ilgilendiği, mesela ben bunu yaptım, arkadaş bunu yaptı. Herkes bu arkadaş da parayla ilgilendiği için o da parayla gördü.
Tam takır para hazır.
Evet arkadaşlar, ne diyor biliyor musunuz?
Adil geziyor.
Başka zaman başka yerde başka güzel programla görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.